Selçuk'ta Roma dönemine ait olduğu düşünülen lahiti yedi yüz elli bin dolara satmaya çalışan tarihi eser kaçakçıları jandarma ekipleri tarafından suçüstü yakalandı. Olayla ilgili sekiz şüpheli gözaltına alındı. İzmir İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Selçuk İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, ilçeye bağlı Atatürk Mahallesi'nde tarihi eser ticareti yapılacağı bilgisi üzerine çalışma başlattı. Harekete geçen ekipler dedektif gibi çalışarak ticaretin yapılacağı yeri tespit etti ve on beş Eylül tarihinde Selçuk Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde operasyon düzenledi. Operasyonda sekiz şüpheli ellerinde bulundurdukları tarihi eseri yurt dışına yasa dışı yollarla yedi yüz elli bin dolara satmaya çalışırken suçüstü yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonda ele geçirilen tarihi eserin Selçuk Müze Müdürlüğü'nce yapılan incelemesinde milattan sonra üçüncü yüzyıl Roma dönemine ait nadir taşınmaz kültür varlığı niteliğinde olan Ostotek Küçük Lahit olduğu tespit edildi. Müze Müdürlüğü tarafından açılan lahitin içi ise boş çıktı. Ele geçirilen tarihi eser Selçuk Müze Müdürlüğü'ne teslim edilirken şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı.
İnsan bir şey koyar ya.
Vallahi macun ne ararsan var. Şu sarıyı merak.